Lan sen ne yapayım benim peşimde?
Takip ediyorum ha.
Sebep?
Korumalık yapıyorum ağam. Hani büyük insanların hep koruması olur ya peşlerinde.
Ulan ben senden bunu mu istedim? Bir kere de verdiğim işi adam gibi yap be.
Yaptım ağam. Savaşana gittim, kimseler yok. Yalnız o İzmaritlerin olduğu ev var ya, bizim Recep'in nenesinin eviymiş. Oraları en iyi Recep bilir. Bir de ona mı sorsak?
Sus lan sus. Bir de bana akıl vereyim. Kaybol gözümün önünden haydi. Rapor dediğin bu muydu? Yürü. Ya bu savaş anda oturan kimse var mı?
Tek tanık Kendal Bey. O da intihar olduğunu söylüyor.
Ne öyle alacaklı gibi çalıyorsun oğlum kapıyı ya?
Canım sıkkın abi. İstemiyorsan gelmeyeyim.
Saçmalama, gir içeri. Gel. Hoş geldin.
Yalnızlığına Kendal Şamverdi. Yalnızlığına. Kara gün, kara gün, adın gibi bahtım kara, kara, kara gün.
Bana öyle bakma baba. Bana öyle bakma. Yeminle, yeminle isteyerek olmadı. Kendimi kaybettim. O geldi üstüme. Bak dedim Murat, yapma, yapma dedikçe üstüme geldi. Sen olsan ne yapardın baba? Alıp gideceğim dedi Baran'ı. Sözünü hiçe saydı. Sana söz vermişti. Bize söz vermişti. Sen gittin ama ben her gün ciğerimde bir top korla yaşadım. Haberin var mı? Ama senin en kıymetli oğlun Murat, he mi? Gördün işte o kıymetli oğlunu. Kurduğum fabrika, atadan kalma topraklar, onun borçları yüzünden acizli. Hayatımızın içine etti baba. Hayatımızın içine etti.
Ya düşünsene. Anamın gelin olduğu, benim doğup büyüdüğüm eve gitmiş, o kadının üstüne yapmış.
Takma bu kadar be koçum.
Recep abi, benim babam canına kıydı. Niçin? O kadınla çocuklarına lüks bir hayat yaşatamayacağından korktuğu için. Nefret ediyorum ondan.
O kadar da değil be koçum. Baban geldiğinde gözlerin başka parlardı. Bak, anneni de seni de bu kadar sevmese, düşünmese. Niye saklasın sizi o kadından? Babanın sağlığında bir kere bile ayak basabildiler mi oğlum buraya? Neden? Çünkü baban sizin üzülmenizi, rahatsız olmanızı istemedi koçum. Senin baban iyi adamdı.
Çok çaresizim baba. Çok çaresiz. Ama sana bir şey diyeyim mi? Hiç pişman değilim. Sana yeminle hiç pişman değilim. Babam benim.
Ben bu acıyla nasıl yaşayacağım Recep abi? Ömrüm babamı özlemekle geçti. Bari yaşasaydı da senede bir görseydim.
Dur kıpırdama da. Nereden çıktı bu güzellik merakı anlamadım vallahi ha.
E ne var? Ben de senin gibi güzel olmak istiyorum.
Sen zaten güzelsin ki. Hem güzel hem akıllı. Benim yapamadıklarımı yapacaksın. Yüksek okullarda okuyacaksın inşallah. Çok güzel bir mesleğin olacak. Kimse incitemeyecek seni. Hadi uzan.
Kim arıyor?
Gülşen arıyor. Sen 15 dakika hiç kıpırdamadan dur, ben geliyorum. Hayırdır ağam?
Ya insan bir merhaba der.
Ne oldu ağam? Bir şey mi oldu?
Yok bir şey. Bir acı kahveni içeceydim de. Aşağıdayım. Ha.
Tamam bekleyin, ben geliyorum. Buraya nasıl gelirsiniz ağam? Kardeşim evde. Bir gören mören olacak.
Ya bir şey mi dedik? Bir acı kahveni içip gideceydim.
Fabrikada yaparım ben o kahveyi size.
Peki. Hayırlı geceler. Tek başına ne edeyim burada teyzem kızı?
Uykum kaçtı abi.
Baran döndü mü?
Dönmedi. Recep'te kalacakmış bu akşam.
Hey, elleme, içini döksün çocuk.
Öyle. Sen iyi misin abi?
Hey işte, nasıl olsun. Narin, bana bir maden suyu ver de kendime geleyim.
Olur. Önemli değil, ben toparlarım.
Hey.
Abi, bunları gönderebileceksin değil mi?
Kızım, ben hangi sözümü tutmadım ki şimdiye kadar?
Ya ne bileyim ben, sinirlerim bozuldu. Bir açık edeceğiz diye çok korkuyorum.
İşte o yüzden seni uyarıp durayım ya. Şüphe uyandırmamak için ne kadar geri planda durursan o kadar iyi Narin.
Özlem'le Emine abla bile bugüne kadar hiç şüphelenmedi. Ama bu kadın aynı değil. Bu sorular soruyor, böyle ortalığı karıştırıyor.
Ben sana yıllar önce ne söz verdiysem o sözün ardındayım Narin. Ben sağ olduğum sürece bu sırrı kimse bilmeyecek. Bana güvenin değil mi?
Güvenmez olur muyum? Hem de karlı dağlar gibi. Zaten bugüne kadar ayakta kalıp sabredebildiysem seninle oğlum sayesinde.
Oğlumuz, o benim de oğlum.
O da sana çok düşkün. İnşallah düzenimiz bozulmaz.
Bugüne kadar nasıl davrandıysak öyle davranmaya devam edeceğiz. Bugüne kadar kimse anlamadı. Zaten böyle bir şeyde kondurmak akıllarına bile gelmez.
İnşallah.
Yalnız sen de sıfatına sözlerine dikkat et. Ebru karısı kuma olduğunuzu öğrenirse ortalığı karıştırır. Ucu da bize dokunur. Anladın mı?
Allah cezanızı versin sizin.